Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yepyeni bulduğum bir oyun Stellar Smice. Smice. Neyse arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar böyle dünyaları falan yani yok edebiliyorsunuz. Manyak bir şey. Evet, ben bunu da deneyeceğim. Mozer. Şu an dünyada beş yüz milyon kişi öldü. yedi milyar kişi kaldı. beş yüz altı yüz milyon kişi öldü. Şunları göndermiyorum. Onlar çok güçlüler. Onları en sonunda gönder göndereceğim. Füzeleri gönderdim bro. Çok kişi öldürmedi. Arkadaşlar hep uzaylı istilası olur diyorlardı ya. Portalları açtım bro. Götürün dünyayı. Aa, bunlar bizden mısın? Arkadaşlar. Oo, dünya yok oldu bro. Ne yaptınız siz? Onlar. Herkes öldü. Abi burada dünyanın çekirdeğini bile patlatabiliyorsun. İşte. Hadi gönderelim. Dünyayı patlasınlar. Bunların ne olduğunu biliyor musunuz? Çok güzel bir şey bunlar. Bakın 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 bakın. Hepsi birden toplandı. Bizi yok ediyorlar. Arkadaşlar dünyaya bir şeyler oluyor. Ölüyoruz. Ölüyoruz arkadaşlar. Şu beş buçukta fen bilimleri sınavımız varmış. Şu an on yedi yapacağız. Patlattık arkadaşlar. Patladı lan dünya. Arkadaşlar şimdi şöyle güneşi de patlatalım. Aa, arkadaşlar güneşi de patlattım. Gördüğünüz gibi güneş de patladı. Aa, aa. Evet, hiçbir şey kalmadı. Geçelim Mars'a. Şöyle. Sakin ol. Bir de bunu. Abi şuna bakar mısın? Hiç kimse yaşamıyor lan Mars'ta. Patlatın siz.
Bir tane gönderdim. Geldi bir tane arkadaşlar. Solucana bakar mısınız? Aha girdi. Yiyin lan orayı. Yiyin yiyin yiyin. Oy içine girdiler. Nereden çıkacak? Ne oldu lan? Aa içerideler. Herhalde içeriden patlatacaklar. Hayır. on yedi buçukta sınavımız var. Herkese başarılar diliyorum. O yüzden bu videoyu hızlı bitireceğim. Patlattık. Sıra diğerine gelsin. Çok kolay arkadaşlar. Bakın direkt görüyor bakın. Ama sekiz milyon kişi. Gördün. Herhalde bu da dünyamızın öbürkü hali. Arkadaşlar. Bir dakika bekler misin? Arkadaşlar merhaba. Yeni tekrardan döndük. Bir olay oldu. Dakika durdurmak zorunda kaldım. Patlattık abi, bu kadar kolay o zaman. Ay'a geldik. Ay çok kolay.
Arkadaşlar bu oyundan ne ya? Abi ay mı? Arkadaşlar ay, aya geldik. Çok kolay. Niye diyor? Aa, ben bunu unuttum. Hmm. Arkadaşlar ay atayım mı aya? Aya ay attım. Oha, içinden geçti gitti. Oo. Kara delik yapayım mı? Arkadaşlar ay yeter artık. Füzeledim. Arkadaşlar en sevdiğime geldik. Burada sekiz yüz on iki milyar kişi yaşıyor. Bakın koruma kalkanı açamıyorum. Şimdi buraya iki üç tane şöyle gönderirsem açarım. Evet, şu an şu an hepsi topladı. Evet, size bir görüntü izleteceğim. Çok güzel olacak. Bakın. Şuna bakın arkadaşlar. Şu görüntüye bakın. Yok ettim iki saniyede gezegeni ya. Bu ne arkadaşlar? İki saniyede yok ettim gezegeni ya.
Aa abi patladı. Bu çok iyi. Kalkanı falan vardı. Mars yaptık mı? Bu işi burada bitiririm bro.
Oyunumuzun ismi Mobile Legends Bang Bang. Arkadaşlar uzun zaman
Evet, kapatıyorum. Evet, şimdi şimdi şöyle güzel bir şu hoppa abi bu çok kolay. Yerim bitirdim. Şöyle içine full göndersin olur. Büyük büyük patlama olacak. Hoppa. Hadi Jüpiter. Nasıl? Ben senin. İşte. Hmm, bakayım ulaşmış mı? Oha, içinden Hmm. Doldurayım mı? Bu ne lan? Bunu atınca ne oluyor ki? Ne oluyor ki? Hmm. Matkap oğlum bu. Ne yapacaksın? Anladım. Bunu bir sürü atıyorum içine. Hadi hadi hadi, ne olacak? Güzel patlar inşallah. Buz ne abi? Buz ne alaka? Bunu anlamadım. Mutlaka bu zaten atmosferin dışına çıkmıyor ki bu. Oo, bunlar böyle geçmişti. Oo. Şimdi ne düştük işte. Neyse. Çok az vaktimiz kaldı. on iki yirmi beş. Size hızlıca göstereceğim.
Gördünüz. Devam edelim. Az önce çok kötü bir şey oldu. Burada sıfır, burada da hiçbir şey yaşamıyor. Ne büyük. Bu da, bu da böyle arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Gördüğünüz gibi. Oldu. Neyse arkadaşlar, bugünkü videomuzun sonuna gelelim. Umarım siz de bu videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen yorumlara like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu oyun gerçekten güzel bir şey yani. Herkese tavsiye ederim. Neyse arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay. Bugünkü videom yayında.